Şimdi koronavirüsü konuklarımızla konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle ilk konuğumuz Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıbbi Kimyasal Biyolojik Radyolojik Nükleer Tehditler Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Kenar şu anda Skype hattımızda bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi Türkiye'de de vaka sayısı biliyorsunuz arttı ve çevre ülkelerde tabii çok daha ağır bir bilanço söz konusu. Öncelikle bu hastalığı ve yayılma hızını, Türkiye'ye etkilerini siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Ardından nasıl korunuruz ve sonrasında buna nasıl bir çare bulunur? Bunu konuşalım.
Evet, şimdi malumunuz artık Avrupa'ya yayılmış durumda. Neredeyse Çin'deki o ilk baştaki o salgın yavaş yavaş azalıyor ve kontrol altına alınmış durumda. Tabii dünyadaki o iletişime bağlı olarak da maalesef dünyadaki şu anda bildiğim kadarıyla 125 ülkede bu koronavirüs salgınını görmekteyiz. Ülkemizde de maalesef bu sayılarda bir artma eğilimi gerçekleşiyor.
Evet.
Tabii özellikle bu ilk vakadan sonra etrafındaki kişilerde bu vakaların görülmüş olması yine bu olayın sınırlanmış olacağının bir göstergesi. Aslında biz yaklaşık 2 aydır ülke olarak buna bakanlık nezdinde de olsa psikolojik olarak milletimiz de buna artık hazırlanmış idi. Ben de müşahede ettiğim kadarıyla birçok kişi aslında önlemlerini almış durumda. İşte gerek kişisel hijyen tedbirleri olsun, gerek maske takılması olayı olsun, gerekse insanlarımız bu konuda bilinçlenmiş durumda. Ben yine benim tahminim yine vakalar görülecektir ama diğer ülkelerde, Avrupa'nın bu majör ülkelerinde, İtalya, Fransa, hatta artık Hollanda, İngiltere'de de bunlar artmış durumda.
Evet.
Bu kadar büyüyebileceğini ben düşünmüyorum ülkemizde. Daha kontrollü bir şekilde bu salgının küçük rakamlarla artabileceğini düşünmekteyim.
Peki alınan önlemler için neler söylersiniz? Hem de vatandaşların şu anda kendi çapında aldığı önlemler adına daha fazla bir şey yapmaya gerek var mı? Daha ekstra nasıl önlemler alınabilir? Ya da buna gerek var mı? Şu anda nasıl değerlendiriyorsunuz bunları?
Tabii mutlaka gerek. Aslında hükümet ve devletimiz kamu üstüne düşeni yaptı benim görüşüme göre çok büyük çapta. Bu konudaki gerek yasal gerekse diğer hukuki düzenlemeleri de yürürlüğe sokmak için gerekli bir çalışmaları yaptı. Artık bundan sonrası vatandaşın kendisinde, bireylerde bulunmakta. Bireylerin yapacağı çalışmalar kolektif olarak bu salgının belli bir süre sonra ülkemizden ortadan kalkacağına düşünmekteyim. Artık bundan sonrası Vatandaşımız da vatandaşımızın alacağı tedbirlerde, uygulayacağı kendine ait karantina tedbirlerinde, izolasyon tedbirlerinde eğer bunu da başarılı olursa vatandaşlarımız yaklaşık 1,5-2 ay içerisinde bu salgının bu tür küçük küçük vakalarla ortadan kalkacağını, eriyebileceğini düşünmekteyiz.
Peki sıcak havanın etkileri üzerine birçok tartışma var. Tabii hala daha kanıtlanmış değil sıcak havanın kesinlikle virüsü öldürdüğüne ya da azalttığına dair iddialar. Ancak siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Havalar ısındığında, ki önümüzdeki hafta ısınacak gibi görünmüyor. Havalar ısındığında Nisan'dan Mayıs'tan sonra virüsün daha da azalması ve azalarak yok olması mümkün olur mu?
Yani böyle tamamen bu havaların ısınmasıyla sert bir düşüş beklemiyoruz ama tedrici bir azalma mutlaka olacaktır. İşte virüsün biliyorsunuz 22, 24, 25 derecenin üzerinde inaktive olması, ölümü söz konusu olabiliyor. Havaların ısınmasıyla mutlaka bunda bir azalma olacaktır. Ancak yavaş bir şekilde, yavaş yavaş azalarak bunun sonlanacağını düşünmekteyiz.
Hocam lütfen ayrılmayın hattımızdan. Devam edeceğiz ancak şu anda Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Başar Cander de bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi sizlere devam etmek istiyoruz bir yandan çünkü acil müdahale konusunda siz uzmansınız ve koronavirüse tespit edildiği anda ya da şikayetle gelen vatandaşlara ilk müdahale nasıl yapılıyor bunu öğrenmek istiyoruz.
Şimdi şöyle, zaten bunların en çok başvuracağı hastaneye giriş kapısı acil olmak durumunda genelde. Çünkü yani 24 saate yayılan başvurular var. Ya, tabii ateşi veya genel durumunda bir problem olan hastalarda ya ambulansla da geliyorsa mutlaka acilden geçiyor. Bu yüzden biz acillerde bu konuyla ilgili çok önemli bir ön hazırlık yaptık bütün Türkiye çapında. Yani hani senaryolarla bu hasta başvurduğunda nasıl bir senaryo izleyeceğiz. Şimdi bu grupta bizim iki önemli hasta grubumuz var. Bunlardan birincisi aslında şikayetleri az, ne olduğu belli olmayan ve ayaktan başvuru yapan hastalar. Bunlar bizim triyaj alanımızda, yani hasta bölümünde eğer riskli bulunabiliyorsa, yani riskli bir durum söz konusuysa korona riski olan hasta grubu olarak değerlendiriliyor ve biz bunları ayrı bir şekilde yönetiyoruz. Ama diğer grup ise bu anamnezin dışarıda alındığı, yani evde veya herhangi bir yerde ambulansla hastanemize gelen hasta grubu. Bu hastalar için de yine ayrı bir prosedür işletiyoruz. Şimdi burada çok hafif semptomlarla çok ağır semptomların aynı anda değerlendirilmesi gereken bir hasta grubuyla karşı karşıyayız ama şu ana kadar ülkemizde ağır semptomlarla başvuru olmadığı için bu konuda daha rahatız ama hazırız. Şöyle bir şey var. Bu sendrom aslında bizim çok yakından bildiğimiz bir sistemi takip ediyor. Yani bir viral enfeksiyon yapıyor. Bu viral enfeksiyonun ya vücut direnciyle bir şekilde atlatıyor ya da eğer ilerleyecek ki bu ilerleyen grup Koronada çok hani yüksek bir grup olmamakla birlikte yaygınlığından dolayı önde. Bu da akciğerde bir problem yapıp işte çoklu organ yetmezliğine kadar gidebilecek akciğerden başlayarak tabloyla durumu kötüleştiriyor. Şimdi bizim şu ana kadar ülkemizde bu ağır tabloyla başvuran bir hasta grubu oluşmadı. Ama bu ağır tabloya da biz çok yani hani nasıl bildiğimiz bir tablo. Neden? Daha önceki bütün bu sistemde çalışan enfeksiyonlar aynı yolu izliyor. Yani hastada bir solunum yetmezliği yapıyor. Solunum yetmezliği işte ARDS dediğimiz erişkin solunum yetmezliği sendromuna dönüyor. Eğer o da ilerlerse işte solunum cihazına bağlanan süreçte daha da kötüleşip çoklu organ yetmezliğine gidiyor.
Gelen şikayetleri neye göre değerlendiriyorsunuz ve nasıl örnekler alıyorsunuz? Bir numune alınıyor mu ya da hasta ne söylerse ona göre koronavirüs şüphesiyle yaklaşıyorsunuz?
Şimdi bunlar birinci grup hasta dediğimiz hasta. Bunlar ayaktan başvuru yapan hastalar. İşte kendisi herhangi bir şekilde zaten halkımızın belli bir bilinçlenmesi var. İşte ateşim var, bir temasım var, işte yurt dışından geliyorum veya yurt dışından gelen birileriyle görüştüm. Ateşle birlikte öksürük var, ateş düşmüyor. Bunlar önemli vurgular. Ama biz de asıl yön, yani bu yöne bizi yönlendiren asıl şikayet solunumla ilgili bir patolojinin olması. Yani benim ateşim var ama nefeste de rahat değilim. İşte o zaman biz daha alarma geçiyoruz. Yani o zaman solunumu etkileyen bir durum söz konusu olabilirse biz bununla alarm durumuna geçiyoruz. Ama burada şöyle bir özellik var. Yani bu hastalık korona girmeden ülkemize zaten birçok insan ateşle, solunum yetmezliğiyle bize başvururdu. Şimdi o zaman bunu nasıl ayırt edeceğiz? İşte orada anamnez, yani hastanın hikayesi çok önem kazanıyor. Yani bu hastanın yurt dışında bir teması oldu mu? Onun dışında işte mesela ateş hiç düşmüyor mu? Yani öncelerden farklı bir semptomla mı karşı karşıya ki genelde herkesin bir soğuk algınlığı deneyimi vardır. Burada yine anahtar kelimelerden biri, ya bu sefer daha kötü hissediyorum. Halsiz, daha halsizim ve ateşim düşmüyor bir türlü gibi deneyimler. Ama tabii bizim şu anda en çok odaklandığımız konu yurt dışı temas. Çünkü Sayın Bakanımızın belirttiği gibi bu bize yurt dışından gelecek bir şekilde. Bu yüzden yurt dışı öyküsünü çok iyi sorguluyoruz. Ama bunun için mutlaka yurt dışından gelmiş olması gerekmiyor. Etrafında birilerinin yurt dışından gelmiş olması veya çalıştığı ortam. Mesela havaalanlarında çalışan kişileri mutlaka bu riske alıyoruz. Acilde çalışan bizim gibi insanlar hep bu risk altında. Çünkü bizim de hep yurt dışından gelen hasta grubumuz var. Dolayısıyla bu öykü varsa bir defa bir soru işareti kafamızda şekilleniyor. Biraz üzerine gidiyoruz. Eğer koronavirüs olma ihtimali, yani olası tanı dediğimiz gruba giriyorsa bunu diğer hastalardan ayırarak öncelikle bir maske takıyoruz. Çünkü maskenin en çok hastaya takılması gerekiyor bizden ziyade. Tabii. Onu taktıktan sonra bunu mümkün olduğunca en az 1 metre 2 metre mesafe olan, yani diğer yaklaşacak kişilere göre en az 1 metre 2 metre mesafesi olabilen bir alana alıyoruz.
Ama eğer doktorlar buna daha fazla yaklaşacaksa ona göre de tedbir alıyorlar. Ama diğer temasları 2 metreye kadar uzatmaya çalışıyoruz. Yani 1 metreyi zaten istemiyoruz. Ama mümkünse 2 metre uzaktan hastanın yanında olabilecek şekilde ayırıyoruz.
Şimdi Levent hocamıza tekrar dönelim.
Tabii.
Kendisine bir sorum var. Tekrar sizinle devam edeceğiz. Hocam, şimdi bu virüsün kontrol altına alınması için ne gibi çalışmalar yapılabilir? Siz şimdi biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler anabilim dalı başkanısınız ve bu tehditleri savuşturmak için ne gibi yollar izlenebilir? Burası oldukça önemli önümüzdeki günlerde çünkü bu daha çok konuşulacak gibi duruyor. Acaba bu virüs nasıl ülkemizden, tüm dünyadan def edilir, nasıl yok edilir? Bununla ilgili ne tip bir çalışma yapılabilir?
Sık sık aslında bazı platformlarda bu tartışıldı. Bu bir biyolojik silah mıdır, yoksa bir biyoterör unsuru mudur şeklinde. Aslında ben bunu daha önceden de dile getirmiştim. Bir biyolojik silah olsaydı, bir biyolojik terör unsuru olsaydı yine aslında aynı önlemler, aynı tedbirler alınacaktı. Yani en önemli şu anda yapılması gereken, artık ülkemizde bu olguların olduğundan yola çıkarsak, kendinde bu tür semptomları, bu tür belirtileri hisseden kişilerin kesinlikle izole olması, yani evlerinden dışarıya çıkmaması, herhangi bir şekilde temas etmemesi ya da temas etme durumunda ise kişiler arasında hocamın da bahsettiği gibi en az 2 metre bir mesafe tutması ve mutlaka maske ile gerek ev ortamında gerekse dışarıda bulunması bu önlemlerin büyük bir çoğunluğunu yerine getirebilecektir. Onun dışında tabii kendisine bu belirtileri hissediyorsa mutlaka sağlık merkezine başvurmalı ve sağlık merkezleri de bu izolasyon tedbirlerine mutlaka uyması gerekiyor ki burada önemli olan yaşlı dediğimiz 60 yaş üstü grubun dikkat etmesi gereken olaylar var. Artı bir de kendisinde bazı kronik hastalıkların olduğu hipertansiyon hastaları ya da kanser hastaları, immünsüpresif ya da immün sistem hasarı olan hastalar gibi hastaların da şeker hastaları gibi kendilerine bu dikkat etmeleri gerekiyor. Ve bunları da mutlaka sağlık merkezlerindeki sağlık personellerine iletmeleri gerekiyor. Burada bir başka noktaya da ben dikkati çekmek istiyorum. Şu anda malumunuz sağlık personeli, doktorlar, hemşireler ve diğer sağlık personeli olsun büyük bir iş gücün üzerinde bulunmaktalar. İşte burada sağlık personeline vatandaşlarımızın da yardımcı olması gerekiyor.
Evet.
Hekimlerimizin ve hemşirelerimizin de bu tür hastalara yaklaşım sırasında mutlaka gerekli koruyucu tedbirlerini alarak yaklaşmaları çok büyük önem kazanıyor. Çünkü onlara çok ihtiyacımız var. Daha da ihtiyacımız olacak. O yüzden sağlık personelinin kendilerini bilhassa daha üst düzeyde korumaları çok büyük önem arz etmekte. Ben buna da dikkat çekmek istiyorum. Dediğimiz gibi bu tedbirler efektif şekilde uygulanır ve halkımız da bu konuda bilinçli bir şekilde bunları uygular, etrafa da bu şekilde yansıtırsa ben bu salgının kısa sürede bir buçuk ay içerisinde ülkemizden ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Yani salgını önce biz vatandaş önleyecek diyorsunuz. Şimdi bu noktada bir başka sorun var Sayın Başar Hocama. Salgını biz belki önleyeceğiz ama bir panik havası da ne yazık ki var ve hastalar kaçıyorlar karantinadan. Ankara'dan iki kişi kaçmaya çalıştı, tekrar karantinaya alındı. Az önce Fatma Nur aktardı. Yine 5 yaşındaki kızını bir baba kaçırdı karantinaya alınacak diye. Bunun nasıl önüne geçilebilir ya da kaçmamaları için ne söylememiz gerekiyor? Çünkü hani kaçmak bir çözüm değil. Ölüme kaçmak belki de bir yandan. Ne yapmak gerekiyor?
Aslında halkın bilgilenmesi gereken, bilgilendirilmesi gereken asıl konulardan biri bu. Şimdi şöyle söyleyeyim, mesela bu panik öyle bir şey ki aslında her zaman karşımızda mesela bir tribünde veya bir herhangi bir sosyal kalabalık olan bir ortamda bir olay olduğunu düşünün. Aslında o olay öldürmüyor hastaları veya zor duruma sokmuyor. Orada izdiham oluyor ve o izdiham insanları felaketi büyütüyor. Aynı şey burada da söz konusu. Yani bizim bunu bir izdihama, bir panik havasıyla bir felakete döndürmememiz için, tamam mı?
Depremde camdan aşağı atlamak gibi.
Evet, yani bizim bir defa paniği iyi yönetmemiz lazım. Burada bir panik yok yani panik olacak bir şey yok. Biz bir defa bu durumla çok tanıdık bir durum. Neden tanıdık diyorum? Yani üst solunum yolu enfeksiyonu, üst solunum yolu enfeksiyonunun yol açacağı bir solunum yetmezliği ve onun tablosu ve oran ne %2 gibi. Ama bizim burada en önemli yapılacak şey koruma tedbirlerinin iyi olması. Koruma tedbirleri iyi olursa bu krizi çözme yönünde atacağımız en önemli adım bu. Koruma yöntemlerinin başında işte böyle riskli hasta grubunu ayırmak geliyor. Karantina bunun için çok önemli. Yani karantinanın insan beyninde yaptığı yanlış algıyı bizim çözmemiz lazım. Yani karantina işte kaçılması gereken insanlar grubu diye düşünülmemesi gerekiyor. Bunlar hem toplum açısından hem kişilerin sağlığı açısından tedbir amaçlı yapılan özel uygulamalardır. Şöyle düşünün, 5 yıldızlı otelde kapalı olduğunuzu düşünün. Yani bu karantina olur mu? Olmaz. Yiyip içiyorsunuz, aynı yerde odadasınız falan. Yani karantina tedbirlerinin aslında kelime korkutuyor.
Kelime korkutuyor aslında, karantina kelimesi.
Yani karantina kelimesinin geçmişte yaptığı algı insanları korkutuyor.
Evet.
Bunu aşmamız lazım.
Yani demir parmaklıklar arkasında durmuyorsunuz yani.
Öyle yani şimdi rahat bir ortamda, aynı rahat ortamda yemeniz, içmeniz vesaire bunlarda sıkıntı olmadan sadece izolasyon tedbirlerinin bir de daha sonra büyük bir probleme yol açmamak açısından hem kendiniz hem sevdikleriniz hem toplum açısından bunun zorunlu olduğunu bilmemiz lazım.
Tabii.
Ama bu yani kötü bir olay olarak algılanmaması gerekiyor.
Yani tabii 30-35 yaşındasınız, herhangi bir hastalığınız yok, koronaya yakalandınız ve karantinadan kaçtınız. Evdeki 75 yaşındaki annenizi babanızı bu yüzden öldürebilirsiniz eve gittiğiniz için.
Kesinlikle. Yani karantina kötü bir yer değildir, kötü bir uygulama değildir.
Sürelidir ve sizin sağlığınız için gereklidir. Yani karantinalı insanları sanki ya bu karantinadan çıkmış gibi böyle bir yaklaşım içinde olmayacağız. Bu bilgiyi toplumda mutlaka üzerine durarak paylaşacağız.
Peki hocam bir yandan da önlemler açısından biz hep el yıkamayı ve maskeyi konuşuyoruz. Bunun dışında ne konuşmak gerekir? Çünkü otobüste görüyoruz, ellerini dezenfekte ediyor, maske takmış ama başını cama yaslamış bir yolcu oluyor mesela. Başka ne tip önlemler alınabilir?
Şimdi burada bu hastalıkta en önemli şey koruma tedbirleri. Yani biz bu virüsün yayılmasını koruma tedbirleriyle engelleyebiliriz. Koruma tedbirleri içinde yani hani bu bahsettiğiniz el yıkama en önemlilerin başında geliyor. Dezenfeksiyon önemli. Ama bunun kadar önemli olan bir şey daha var. Mümkün olduğunca hani kalabalık ortamlarda yakın temaslardan kaçınmamız gerekiyor. Zorunlu olmadıkça birçok programımızı bu yüzden buna göre ayarlamamız lazım. Yani bizim <clears throat> mutlaka imkanımız olduğu sürece yakın temastan kaçınacak bir hayat tarzı oluşturmamız lazım. Bu geçici bir süre için bütün programların, planların buna göre planlanması lazım. Yani şu 15 gün yakın temastan uzak duracak bir hayat tarzına ihtiyacımız var. Bu yüzden toplu taşıma gerekirse minimala indirilecek. Mümkün olduğunca yürünecek, bisiklet kullanılacak. Onun dışında gerekli olmayan bütün programlar iptal edilecek. Ertelenebilecek bütün programlar iptal edilecek. Nitekim doktorlar olarak biz bütün konferanslarımızı bu dönemde hassasiyeti olan bütün doktorlar bunu ertelediler.
Ki zaten bununla ilgili önlemler de devam ediyor. Şimdi Levent Hocam'a bir dönmek istiyorum. Hocam size bir sorum var. Bir kişi bu hastalığı kaç kişiye bulaştırabilir?
Yani şimdi yapılan çalışmalar, özellikle Çin'de Wuhan kentindeki çalışmalarda 1'e 3,5 gibi bir oran tabii yayınlarda bulunmakta. Yani bunun 3 ile 4 kişiye bulaştırma, bir kişi eğer koronavirüsle yakalanmışsa 3 ila 4 kişi etrafındakini bulaştırabileceği şeklinde yayınlar bulunmakta. Tabii normal aslında grip salgınında da neredeyse hemen hemen bu tür bir rakam var. Tabii buradaki izolasyon ya da toplumsal ya da kitlesel yerlerde bulunmamanın da esprisi zaten buradan kaynaklanıyor. Kişi mutlaka bir evde karantina demeyelim artık, belki bu kelime biraz iritasyon yaratabilir. Evde yaşamını devam ettirecek şekilde bulunmasında fayda var.
Şimdi gribe benziyor dedik ama çok daha hızlı yayılıyor. Neden bu kadar hızlı yayılıyor? Yani nasıl bir yapısı var bu virüsün?
Tabii şimdi Bu koronavirüsün belli bir mutasyonla, yani hayvandan insana geçtikten sonra mutasyonla insanın insana bulaşması söz konusu oldu. Buna yönelik bir aşının bulunamamış olması ya da etkin bir tedavi protokolünün geliştirilmemiş olması bu bulaşma riskini de arttırmış durumda.
Hı hı.
Yani daha önceki yaşadığımız o grip dediğimiz enfeksiyonlardaki bir bilinen vardı.
Hı hı.
Tamamen biraz da psikolojik, insanlardaki psikoloji de bunda etkili olabiliyor. Bilinmeyene karşı bir korku, bir paranoya gelişebiliyor kişilerde.
Hı hı.
Ancak hocamızın da bahsettiği gibi bu sonuçta bir gripal bir enfeksiyon. Ancak aşısının ve tedavisinin bulunmadığı bir enfeksiyon. En etkili tedavi de etkili önlemlerin alınması.
Evet. Anladım. Peki yeni bir mutasyonu söz konusu olur mu? Şimdi insandan insana geçerken bir mutasyon geçirdi ve tam çaresi bulunacakken yeni bir mutasyonla yapılan çalışmaların boşa çıkması söz konusu olur mu?
Şimdi tabii bu tür mikroorganizmaların mutasyona uğraması öyle hemen olabilecek şeyler değil.
Hı hı. Hı hı.
Birçok faktör bunda etkili olabiliyor. Ortamın rutubeti, coğrafi bölge, kişisel ya da toplumsal hijyenik kurallara dikkat edilip edilmemesi, sıcaklık ya da meteorolojik şartlar gibi birçok faktör o mikroorganizmanın mutasyona olabilmesine etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Etkileyemeyebilir de, tamamen bu artık bir doğal bir epidemi, doğal bir şans olarak değerlendirilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun çok hızlı bir ay içinde mutasyona, diğer bir ay sonra başka bir şeklinde düşünülmesi mümkün değil.
Hı hı. Yani şimdi bir mevsimsel geçiş söz konusu bulunduğumuz bugünlerde önümüzdeki 2-3 hafta içinde havalar ısınmaya başlayacak ve sıcakta virüsün daha az yayılacağı düşünülüyor. Tabii kesinleşmiş bir durum değil.
Evet.
Virüs kendini buna göre mutasyona uğratabilir mi?
Uğratabilir, uğratamayabilir de. Bunu önümüzdeki zamanlarda tabii saptanabilecek olan bir olgu.
Anladım. Hı hı.
Ancak normal bilimsel verilere ve gidişata bakıldığında bu virüsün yaz mevsiminde sıcaklıkla ortamdan kaybolabileceği, başka bir isimle ya da başka bir ad ile belki, o da belki önümüzdeki sonbahardan itibaren o kış mevsiminde ortaya çıkabileceği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar hepsi dediğim gibi birçok faktörle karar verilecek bir olay.
Hı hı.
Burada tabii dikkat edilmesi gereken etkili önlemler, her zaman üzerinde bastırarak söylediğimiz kişisel hijyene dikkat edilmesi, gıda ve uygun dengeli beslenmenin mutlaka alınması, eğer varsa alkol, sigara gibi alışkanlıklarımız, onların aza indirilmesi veya ortadan kaldırılması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Yani bunlar hep böyle olumsuz olarak kişiler üzerinde etkileyebilecek olan olaylar.
Hı hı. Peki Sayın Cander'e burada dönüp bir soru sormak istiyorum. Efendim şimdi hep 60 yaş üzerine konuşuyoruz. Onlar için daha riskli olduğunu belirtiyoruz. Peki çocuklar nasıl bu kadar hızlı yenebiliyorlar ya da çocuklara neden etki etmiyor? Neyse ki etmiyor.
Yani tabii ki bunun için ileri sürülen görüşler var. Ben bu konuda doğrusunu isterseniz onu o işin uzmanlarına bırakarak bir iki konuyu açıklamak isterim. O da birincisi şu, ya bu hastalarımızın öncelikle şunu bilmesi lazım. Toplumumuzun şunu bilmesi lazım. Yine ben sizin dediğiniz yere geleceğim ama birincisi acil servise kimler başvuracak? Bunu bilmemiz lazım. Özellikle hangi durumlarda hastaneye başvuracaklarını çok iyi bilmeleri lazım. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın sürekli yaptığı güncellemeler var. Bunları takip etmeleri lazım. İkinci konu da şimdi acil servise başvurduğunuz zaman şöyle bir şey var. Acil servisler zaten çok yoğun olan birimlerdi. Yani zaten bu hastalık olmadan önce acil servis yoğunluğundan sürekli şikayet ediyorduk. Şimdi eğer acil servise gereksiz bir başvuru olursa, acil servise gereksiz başvurular olursa bu hastaların yönetimi zorlaşır. Bu yüzden ikinci beklediğimiz şey bu acil servislere mümkün olduğunca zorunlu durumlarda başvuralım. Hangi durumlar olduğunu bilelim. O şekilde başvuralım. Nitekim bu dönemde biraz hastalarımız azalmış durumda. Demek ki biraz daha dikkat ediyoruz. Şimdi çocuklar, yaşlılar aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Bu immün sistemin güçlü olması bizim için çok önemli. Bu yüzden de koruma tedbirlerinin başında da immün sistemini güçlü tutacak hani beslenme tarzı ve yaşam tarzının önemli olduğu. Mesela soğukta dışarı eğer kendinizi korumadan çıkarsanız immün sistem ondan zarar görebilir. Bu yüzden mesela siz soğuk algınlığını başka bir şekilde maruziyet olursanız korona için bu sefer bir risk teşkil edersiniz.
Anladım.
Bu yüzden yaşam tarzına çok dikkat etmeniz lazım. Çocuklarda immün sistemin bu konuda daha çabuk bu konuya adapte olduğunu düşünüyorum ama bu konuda uzmanlar değişik açıklamalar yaptılar. Dolayısıyla onu onlara bırakmamız lazım.
Peki diyelim ki bana korona bulaştı.
Evet.
14 günlük kuluçka süresi başladı. Ben o 14 günde neler yaşıyorum? Herhangi bir etkisini gösteriyor mu? 14 gün sonra nasıl hasta ediyor? Yani ben herhangi bir yerden korona kapar kapmaz hemen bunun etkilerini görüyor muyum? Hemen hasta oluyor muyum? Belki o süreçte belli olmuyor korona olduğu 14 günde ama ne bileyim öksürmeye, hapşırmaya ya da nefes darlığı çekmeye başlıyor muyum?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu kuluçka dönemi dediğimiz dönem bir gün sınırlı değil. Yani mesela aralık veriyoruz biz bunun için. 2-14 gün gibi.
Tahminen 14 gün.
Evet. Yani bazıları 3 günde buna yakalanır. Bazıları bir hafta sonra semptom gösterir. Bazıları 14. gün. O vücutta yapılanma ile ilgili olan bir şey. Bizim için yani biz bunu anlayamayız. Yani nasıl anlayamayız? Mesela hiçbir semptom vermeyen bir kişinin kuluçka döneminde olup olmadığını anlayacak bir mekanizmamız yok. Ama semptomlar ortaya çıktıktan sonra bizi yönlendirmesi lazım. Yani nasıl oldu? İşte bir temas olduktan sonra ateş yükseldi. Yani mesela nasıl oldu? İşte yabancı ülkeden birileriyle temasınız oldu. 3 gün sonra da ateşiniz yükseldi.
Bu durumda mutlaka bu şüpheyi taşıyor olmamız lazım. Başka nasıl böyle temas hatırlamıyorsunuz. Ama her zamankinden farklı ateşiniz oluyor ama ateşi düşüremiyorsunuz. Dirençli bir ateş var. Buna farklı bir öksürük, yani deneyimlerinizden farklı daha kuru bir öksürük, inatçı bir öksürük eklendi. Ya da bunların hiçbiri olmadı. Semptom olarak bir nefes darlığı hissettiniz ateşle birlikte. İşte bu durumlarda mutlaka korona şüphesini taşımış olmamız lazım.
Peki.
Yoksa kuluçka döneminde ya ben bunu kaptım mı acaba diye bir hesap yapacağımız semptomumuz yok.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Başar Cander bizimle birlikteydi. Aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıbbi Kimyasal Biyolojik Radyolojik Nükleer Tehditler Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Kenar da yine Skype bağlantısıyla bizlerle birlikteydi. Her iki hocamıza da çok teşekkür ediyoruz ve bültenimizi az sonra kapatıyoruz.